Burç Tahmin kanalına bugün hoş geldiniz. Anslı günler daha fazla içerik almak için kanala abone ola tıklayın. Genel sosyal etkinlikler, bilim, teknoloji, okült, astroloji ya da sosyal bilimler gibi ilginç alanlarda faaliyet gösteren ilginç insanlarla sizi buluşturabilir. Bu insanlara hayran olmanız olası, onlar da size hayran olacak. Öte yandan, akam kendinize, hayatınızdaki erkeğe özel biraz zaman ayırın. Tüm bu entelektüel sohbetin ardından yalnızca size özel sarf edilmiş basit tatlı sözler duymak isteyebilirsiniz. Akburç yorumları 28 Ocak bugün geçmişten tanıdığınız biriyle karşılaşabilirsiniz. Mesela üniversiteden bir arkadaşınızla yeniden temasa geçebilirsiniz. Ya da eski sevgilinizle ilgili haberler alabilirsiniz. Bu kişiyle konuşurken nostalji duygusunu hissedebilirsiniz. Daha genç ve daha kaygısız olduğunuz zamanlara özlem duyabilirsiniz. Fakat bunun sizi fazla duygusallat izin vermeyin. O anki hayatınızda birçok harika macera sizi bekliyor, bu yüzden geçmeye bağlı kalmayın. Y ve kariyer burç yorumları 28 Ocak kendinizi idari bir rol üstlenirken bulabilirsin. Y yerinde, Çalyanlar ekibinden sorumlu olabilirsiniz. Belki de önemli bir projenin yürütülmesine yardımcı olacaksınız ya da ya alim pozisyonunda çalışabilirsiniz. Birlikte mükemmel bir takvim olmak için neyin gerekli olduğunu döneceksiniz. Evde, aile üyeleriniz üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmanız gerektiğini dönebilirsiniz. Çocuklar nizasi bir şekilde davranıyor olabilir. Bu yüzden sorumluluğu almaya çalışın. Maddi durum burç yorumları 28 Ocak şimdiye kadar hayatınızda yansıttığınız gibi, onlar o an fark etmeseniz de sizi oldukça etkileyen belli başlı insanlar olduğu aykar. Olaylar analiz etmede çok iyisiniz ve çocukluğunuz ve gençliğinizdeki belli olaylar döndükçe hayatınızı da yitirmenize neden olan çok önemli anları belirleyebilirsiniz. Bu sessiz nostaljik günün tadını çıkarın. Yayın burç yorumları 28 Ocak bildiklerini göstermek istiyorsun. İçinde her zaman bir öğretmen olmutur. Bugün söyle verebilir veya sunum yapabilirsin ve insanları belirli bir konuda bilgilendirebilirsin. Bu bir iyi yeteneğiyle de ilgili olabilir. İnsan ilişkileriyle de. Kesinlikle değerli fikirlere sahipsin, öyleyse bunlar sergili. Hayatınıza gerekli önemi verdiğine emin olun. Eğer bugün birileri size iltifat ederse, sanki bu sizin için özel ya da anlamsız mı gibi davranmak yerine ona nezaketle karşılık verin. Aynı zamanda bakalarına karşı iltifatta bulunmak konusunda siz de cömert davranın. Bu size hiçbir mal olmayacak ve bu sizin için altın değerinde bir ev olacak. Böyle bir ev karşısında nasıl mücadeleci olabilirsiniz ki? Tamamlanamam.
Belirsiz kalan konularda çözüm odaklı kararlar verebilirsiniz. İlişkilerinde sorunlar yolanlar problemi masaya yatırıp çözüme ulaştırırken, kimileri de yollar yayırabilir. İlişkisi olmayanlar adına da yeni bir ilişki kapınızı çalabilir. Sürpriz hamilelikler, çocuklar yolanlar için yağımlar netlemeler meydana gelecektir. Ani harcamalara dikkat edin. 28 Ocak 2021 Çarşamba yorumu. Haftanın 3. gününde, kişisel güvenliğinizle alakalı konularda daha temkinli davranacaksınız. Gerginlik hissettiğiniz noktalarda biraz olsun anlayılabilir olmaya çalışın. Kontrollü ve bilinçli olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın yolların yaramalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Olumsuzlukları çok fazla gözünüzde büyütmeyin. Koç burcu günlük yorumu Ak İlişkiler. Koç burcu bugün Ak İlişkiler yorumu. Bugün, ak ve ilgi hayatınızda daha yakın iletişimler kurabilirsiniz. Hislerinizi doğru anlamda ifade etmeyi başardığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Kollara uyulur. Kollara uygun adımlar atmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Gereksiz yaklaşımlar ortaya koymamaya çalışın. Koç burcu günlük yorumu kariyere ve kariyer hayatınızda bugün sabırlı yaklaşımlar ortaya koymalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Dengeli ve planlı hareket etmeniz gereken bir gündesiniz. Sabırlı olmaya ihtiyacınız var. Koç burcu günlük yorumu maddi durum. Koç burcu günlük maddi yorum. Bugün, maddi anlamda ufak tefek zorluk yaşanabilir. Elinize geçen fırsatları doğru değerlendirmeyi başardığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Fırsatlar yani şekilde değerlendirme altına almanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. Partneriniz ile birlikte çok mutlu olacağınız bir döneme girdiniz. Ya arkadaşlarınız ile birlikte çok keyifli bir gün geçireceksiniz. Önemli kararlara varmadan önce iyice düşündüğünüzden kalbinizin sesini dinleyin. Dolunay öncesinde ev ve aileye ilişkin konular gündeminizi şekillendirirken geçmişe yönelik değerlendirmeler yapabilirsiniz. Aile bireylerinizle görüşebilirsiniz, ancak duygusal baskıdan kaçının.